Karanlıktan anlama, bilgiden eyleme. Bilgi her yerde, her an. Ama bu bilgi bizi gerçekten özgürleştiriyor mu? Yoksa sadece daha incelikli bir tahakküm mü kuruyor? Bugün toplumda pek çok kişi, özellikle yönetenler, bilginin gerçekliğiyle değil, etkisiyle ilgileniyor. Anlam aranmıyor, değer korunmuyor, hakikat yok sayılıyor. Bilgiyle donatılıyoruz ama eyleme geçmiyoruz. Anlamdan kopmuş bilgi atom bombası olur. Vicdansız bilgi manipülasyon silahına dönüşür. Peki ya biz? Ne yapıyoruz bu bilgiyi? Karanlıktan anlama, bilgiden eyleme diyorsak, önce düşünmek, sonra sorumluluk almak zorundayız. Çünkü sadece bilen değil, anlayan ve harekete geçen insan dünyayı değiştirir. Sen ne düşünüyorsun? Yorum yap, paylaş. Düşünmeye bir başkasını da davet et. Yazının tamamı için link açıklamada, profilde.